Sekizinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Niceliklerden hangileri arasında bu ilişki vardır diye soruyor arkadaşlar. Diyor ki birinci soruda toplam nükleon sayısı. Nükleon sayısının diğer adı neydi? Kütle numarasıydı. Yani şu yukarıdaki numaralar kütle numarasını veriyordu. Tek tek kütle numaralarını bulalım. Ee, birinci siyanür iyonu ile başlayalım. Siyanürde karbon var bir tane. Karbonun kütle numarası on iki. Azot var bir tane. Azotun da kütle numarası on dört. on iki, on dört daha yirmi altı. Bunun kütle numarası. Elektron sayısı, iyon sayısı bizi ilgilendirmiyor. Diğerine bakalım şimdi. Amonyum iyonuna bakalım. N H dört artıymış bu da. Azottan bir tane var. Azotun kütle numarası on dört. Artı. Hidrojenden dört tane var. Yani dört olacak kütle numarası toplama. on dört, dört daha on sekiz eder. Diğerine gelelim. Hidronyum iyonu H üç O. üç tane hidrojen var. Yani üç. Ee, bir tane de oksijen var. Oksijenin kütle numarası on altı. on altı, üç daha on dokuz eder. Bu eşitliğe uymuyor. Toplam elektron sayısına bakalım şimdi. Elektron sayısında da siyanür iyonunun elektron sayısı, karbonun proton sayısı kaç? altı. Artı azotun proton sayısı yedi. Bir tane de elektron almış. Toplam elektron sayısı kaç olur? altı, bir daha yedi, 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 on dört etti. Diğerine bakalım şimdi. Amonyum iyonuna bakalım. Azotun proton sayısı yedi. dört tane de hidrojen. Bir tane elektron vermiş. yedi, dört daha on bir. Bir tane elektron verdi. on. Şimdi diğerine bakalım. Hidronyum iyonuna. H üç O artı iyonu. üç tane hidrojen var. üç. Bir tane de oksijen var. sekiz. Bir tane de elektron vermiş. Hop azaldı. sekiz, üç daha on bir. Bir tane elektron verdi. on. on dört, on, on. Bu bağıntıyı sağlıyor. Toplam proton sayısı bu elektron alıp vermemiş hali. Yani şu proton sayılarını veriyordu hatırlarsanız bakın. Şunlara bakarsak siyanürün proton sayısı altı, yedi daha kaç ediyor? on üç eder. yedi, dört daha on bir. sekiz, üç daha on bir. Bu bağıntıyı yine sağlıyor. Yani cevabımız iki, üç olacak. Şimdi gelelim dokuzuncu sorumuza. Diyor ki aşağıdaki iyonlardan hangisinin Lewis yapısı yanlış verilmiştir? Lewis yapısını bulmak için değerlik elektron sayılarını bulmamız gerekiyordu hatırlarsanız. Magnezyumun proton sayısı on iki, yani iki, sekiz, iki. Bu şekilde yazıyorduk. Son katmandaki elektron sayısı değerlik elektron sayısı. Değerlik elektron sayısı kadar nokta yazıyorduk etrafına. Şimdi iki tane de elektron verirse bu elektronlar gider, elektronsuz kalır ve bu şekilde yazılır.
Oksijen proton sayısı sekiz, iki, altı. Değerlik elektron sayısı kaç? altı. iki tane elektron alırsa da sekize tamamlar. Köşeli parantez içinde iki tane elektron aldığını belirtiyoruz. Bu şekilde yazıyoruz. Bu da doğru. Karbonun proton sayısı altı, yani iki, dört olacak. dört tane değerlik elektron sayısı var. E, dört tane de elektron alırsa yine sekize tamamladı ve bu şekilde gösterildi. Sodyumun proton sayısı on bir, yani iki, sekiz, bir. Şimdi bunun değerlik elektron sayısı bir. Bir tane noktası var. Bunu da verirse elektronsuz kalır. Yani e, bunun elektronu olmayacak. Şu şekilde gösterilmesi lazım. Sodyum köşeli parantez gösterilir gösterilir fark etmez. Yani bu şekilde gösterilmesi lazım. Köşeli parantezle de göstermeyebilirsiniz. Yani cevabımız Denizli olacak. Alüminyuma bakalım. Alüminyum iki, sekiz, üç. Burada da üç tane elektron sayısı var. bir, iki, üç. Üçünü de verirse bu şekilde gösterilir. Şimdi onuncu sorumuza bakalım. Ağzı açık iki özdeş kaba aynı koşullarda eşit hacimlerde X ve Y saf sıvıları ayrı ayrı konulmuştur diyor. Bir süre sonra saf sıvıların durumu şekilde verilmiştir diyor. Buna göre X ve Y sıvılarına ait hangilerinin X sıvısı için daha büyük olması beklenir demiş. Şimdi birinci kapta bakın başlangıçta eşit hacimdeymiş. Sonra X sıvısının hacmi azalmış. Demek ki X sıvısı daha çok buharlaşmış. Daha çok buharlaştığı için bir kere X sıvısının molekül arası çekim kuvveti daha azdır. Şimdi burada viskozite demiş. Viskozite de molekül arası çekim kuvvetine bakıyorduk. Molekül arası çekim kuvveti arttıkça e, buharlaşma daha zor oluyordu. E, burada X sıvısı daha çabuk buharlaştığı için, daha çok buharlaştığı için molekül arası çekim kuvveti az. Viskozitesi bunun daha azdır. Burada X sıvısı için daha büyüktür demiş, olmaz. Buharlaşma hızı, e, buharlaşması daha fazla olmuş, daha hızlı buharlaşmış. Bu büyüktür X'ten, Y'den. Kaynama sıcaklığı, buhar basıncı arttıkça kaynama sıcaklığı düşük oluyordu. E, bunun kaynama noktası daha düşük ki e, daha çabuk buharlaşmış, daha çok buharlaşmış. O yüzden kaynama noktası X'in daha düşüktür, yani küçüktür. Bu da olmadı. Molekül arası çekim kuvveti daha düşüktür ki X'in daha çok buharlaşmış. Yani bu da küçük olacak. Sadece yalnız iki oluyor cevabımız. Gelelim on birinci sorumuza. Diyor ki kalsiyum karbonat bileşiği yukarıdakilerden hangilerinin yapısında bulunmaz? Kalsiyum karbonatın diğer adı neydi? Kireç taşıydı. Travertenlerde kireç taşı bulunur. Salyangoz kabuğunda bakın taş şeklinde, kabuk şeklinde burada da kireç taşı bulunabilir. Ama ampul telinde bulunmaz. Cevabımız Ceyhan olacak.
Şimdi on ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki bir litre saf suya bir miktar sodyum bromür katısı ilave edilerek çözülmesi sağlanıyor. Oluşan çözeltinin niceliklerden hangileri aynı şartlardaki saf suya göre daha yüksek değerdedir? Şimdi çözeltinin bir kere saf suya göre yoğunluğu artar. Kaynama noktası e, içerisine e, madde ekledik. Saf olmayan bir madde ekledik. Ne oldu? Kaynama noktasını arttırır. Safsızlık arttıkça kaynama noktası artıyordu. Kaynama noktası nelere bağlıydı? S, D, S. Safsızlık sıvının cinsi dış basınca bağlıydı. Yani kaynama noktası artar. Saf suya göre daha yüksektir. Donma noktası da e, safsızlık arttıkça donma noktası düşüyordu. Bu yanlış olur. Saf suya göre daha düşüktür. Yani cevabımız bir iki olacak. Gelelim on üçüncü sorumuza. Diyor ki saç jölesi ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Saça şekil vermek amacıyla kullanılan sentetik kozmetiktir. Doğru. Yapılarında zararlı kimyasal maddeler bulunur. Evet, doğru. Aşırı kullanımı saç dökülmesine neden olur. Bu da doğru. Hepsi cevabımız Edirne olacak.